Herkese yeni bir videomdan merhaba kızlar, arkadaşlar. Çocukları okula bıraktım. Evini şimdi okula bırakacağım. Tamam anneciğim, bir saniye. Bugün iş yere gideceğim birazdan. Gel annem. Ha. Burada her tarafta Baustelle, her tarafın yerlerini, yollarını kazmışlar. Şöyle her taraf bagaj içinde geçiyoruz. Bugün çocukları aşağıda bıraktım, beş dakika bekledim. Sonra arkalarından gittim, baktım ne yapmışlar diye. Sınıflarına girebilmişler çünkü öğretmen dedi ki aşağıda bırakın, kendileri yukarı çıkmayı öğrensin. Çünkü herkesin okula girmesi iyi değil dedi. Öyle denedim, öyle oldu çok şükür. Şimdi ben bir evini bırakayım. Sonra eve gideyim, bir kahve içeyim rahat rahat. Sonra da ev toplarım. Hazırlanırım ve işe. Evin çok yorulduğu için ona rolle aldım bugün. Rolle sürerek pek yorulmuyor kızlar. Çünkü şu yolu geliyoruz, geri gidiyoruz, bir de arkaya doğru yürüyoruz. Bayağı evin yoruluyor. Hadi anne, beş dakikan kaldı. Yani bir beş dakika geç kalınca bir şey olmaz evinde ama çok yavaş gidiyorlar. Bugün ilk kez kilotlu çorap giydirdim evine. Bu senenin ilk kez kilotlu çorabı. Çünkü hava biraz soğuk gibi. Şu an on iki derece mi on üç derece mi ne? yirmi iki derece çıkacak bugün en fazla. Artık kış geliyor ya Allah'ım. Hiç sevmiyorum kışı. Gel annem. Bu taraftan evini. Bak şuraya. Ha. Hadi aşkım. Aferin sana. Abi acıktım, anlatamam size. Dün acıktım nedense. Dün her şeylerini götürdüm evinin de, çantasını, elbiselerini, ondan sonra su şişelerini, her şeyi götürdüm. Bugün o yüzden boş geliyoruz. Problemsiz bıraktığıma göre. Şimdi eve gideyim. Bahar bakacağım. Çünkü bu hafta bahar başlamış ve benim haberim yoktu. Ben haftaya başlıyor zannediyordum. Gideyim biraz bahara bakayım. Kahvemi içeyim. Hazırlanayım ve akşam sekiz buçuğa kadar çalışmaya yol alayım. Şimdi bu hafta pazartesi, salı, çarşamba boş aldıydım. Çocukları okula götüreceğim diye. Şimdi de çok şükür boş. Ee, Perşembe, cuma, cumartesi çalışıyorum. Cumartesi günü kına var. Bakalım gidebileceğim mi ve nasıl gideceğim bilmiyorum çünkü altı buçuğa kadar çalışıyorum. Altı buçuktan sonra da halim kalır mı bilmiyorum. Bakalım bir.
Ne diyecektim? on tane anahtar var. Hangi anahtar hangi kapının belli değil. Bizim bu yandakiler acayip sigara içiyor evde kızlar. O kadar kötü bir şey ki anlatamam. Benim evin koridoru bile, burası bile sigara kokuyor. Hani şu giriş, bir de bizim koridor. Aşırı bir şekilde sigara kokuyor. Ve insan iğreniyor kendi evine girerken. Tam hani sigara, herkes sigara içiyor. Ama balkonunuzda için, evinizde içiyorsanız da havalandırın o evi. Havalansa bence bu kadar korkma, kokmaz. Kızlar mutfağım tertemiz. Bir de ben kahvaltı yapmayacağım için evde sadece bir kahve içeceğim için burayı hiçbir şekilde ellememe gerek yok. Kahvaltı yapmıyorum çünkü ben iş yerinde. İşe başlamadan biraz ekmek yerim, küçük bir bekkal alırım. Ve o beni bütün gün tutuyor çok şükür. Aa, ne diyecektim? Yatak odasındaki eşyaları toplayacağım yerden. Çocuk odasını toparlayacağım. Ve saçım başımı yapayım, böyle şey gibi geziyorum iki gündür. Saçım çok kötü. Ee, arkadan bağlayacağım yukarı ya da öreceğim, bilmiyorum artık. Çünkü böyle çok kötü duruyor. Çingeneler gibi duruyorum böyle. Bu ne? Bu arada dün gece üç bin üç yüz kırk aboneye çıktım. Çok şükür. Tam iki aydır yani buraya taşındığımızdan beri üç bin üç yüz otuzda abonedeydim. Abonelerim çıktıkça düşüyordu. O yüzden de bir ara iki hafta psikolojim bozuldu diye YouTube'u çekmedim video. Dün gece hiç beklemiyorum artık abonelerim şey olsun. Hani yükselsin. Dün gece bir baktım. <laughs> Girdim hani yorum var mı falan diye. üç bin üç yüz kırk yazıyor. Ben şok. Ama büyük bir ihtimal yine düşecek üç bin üç yüz otuza. Çünkü bir şeyler var YouTube'da, ne var bilmiyorum. Abonelerim geldikçe hep düşüyor. O yüzden sevinmiyorum erken. Çünkü düşecek yine. Bu arada el bileğim çok kötü ağrıyor. Dün annem geldiyken evin ayakkabısını giydireyim diye elimin bileğini acıttım. Şu böyle kapanıyor mu çok merak ediyorum ya. Aha kapanıyor. Şöyle evinin yatmadığı bir yatak ama yine de.
Evet kız, balon. Dün odayı o kadar güzel topladım ki bugün toplamama bile gerek yok çünkü deşmediler. O geldiler, e, film baktılar. Sonra da um, ders yaptık. Biraz oturduk. Sonra annem bile gittik tabi. O yüzden pek dağılmadı ev, oda. Çocuk odası da bitti. Hı? Sadece İslam'ın yatağını düzelteceğim. Onu da düzelteyim, bir kahveye bakayım. Sonra görüşürüz kızlar. Kahve. Kızlar ben evi toparladım bayağı bir. Ve bakın size bu köşeyi nasıl yaptım. Şöyle yaptım. <laughs> Bu sineklikler burada kalıyor. Bir müşteri sağ olsun Ee, sipariş verdi ama taktırmaya zaman bulamıyor. İlk üç aydır buradalar. Neyse, bunlar da gidince çok güzel duracak. Burası da böyle oldu. Işıkları açınca bakın çok güzel duruyor. Bu köşeyi de böyle değerlendirdim. Aslında biz buraya bir kapı yapacaktık. Ve komple buraya bir ekstra oda yapacaktık. Şu duvarı yıkıp. Ama e, böyle kalsın istedik. Buraya Halit dedi zaman geçince belki şu odayı büyütürüz, çocuk odasını dedi. Ama bakalım, burası şimdilik böyle bir kalsın kızlar. Evimi temizledim ve birazdan çıkacağım. Gideceğim işe. Ceketim burada, onu giyeceğim birazdan zaten. Hemen yayla çorbası yapıyorum çocuklara. Halit işten gelince yorulmasın diye. Gitmeden Thermomix'e yayla çorbası koydum. Yarım saate e, biter zaten. Sadece Halit e, Thermomix'in şeyini yıkasın. Yeter benim için. Bunu yıkadır, yıkarsa ve bulaşığını kaldırırsa benden mutlusu yok. Dedim güya mutfağa girmeyeceğim ama yine de e, dayanamadım. Yemek hazırladım. Çünkü çocuklar aç gelir saat beşte. Bir buçukta da evin çıkıyor. Onun için dedim hazırlayayım hemen. Zaten sıkıntısı yok şu an. Yarım saat kendi kendine pişecek. Ben de gideyim Bahar'a bakayım. Evet kızlar, çorbam da hazır. Çorbam da bittiğine göre artık rahatça işe gidebilirim. Bakalım bakalım şöyle ışık açalım, görün. Hı? Çok güzel oldu yine. Afiyet olsun yiyenlere. Ben şimdi işe gidiyorum. Zaman beri evde olan ben. Güya evde değilmişim. Paketçi yine paketi um, suçlayan yapamamış. Evde olmadığım için. Neredeydim bilmiyorum. sekizden beri evdeyim. sekiz on geçten beri. Tek umudum şimdi eee, posta, posta fakında, yani posta kutusunda bulabilmem Briefi. Eee, gideyim bir kızlar.
Bakayım postaneden alabilir miyim paketi? Bu arada size söyledim mi bilmiyorum ama hangi paket, ne paketi olduğunu. Halit'in öbür ay doğum günü var. Ona birkaç bir şeyler alıyorum. Ve Halit'in görmemesi lazım bunları. Ay inşallah aşağıdadır. Şu an sinirliyim. Çünkü yine evdeyim. Ekstra evde kaldım. Paket bugün gelecek diye. Yani bir yere de gidebilirdim arkadaşıma kahve içmeye falan. Neyse kızlar. Moralimizi bozmuyoruz ve gidiyoruz. Şimdi her yeri kapattım mı ben? Kapattım evet. Çorbam da hazır bitti. Gelince sadece ısıtmaları lazım. Belki soğumaz bile. Çünkü Thermomix'in e, bir özelliğini çok seviyorum. Hemen soğutmuyor yemekleri. Şimdi bakayım güzelce. Ayakkabıyla da girdim koridora ama ayakkabım temiz. Ben bir çıkayım kızlar. Görüşürüz sonra ya da akşam, bilmiyorum artık ne zaman açacağım kamerayı. Akşam, ay, akşam inşallah sağ salim eve gelirim bu yorgunluktan. Lidl'la böyle Pflanzeler gelmiş. Ve ben de bundan alacağım bir tane. Büyük yapraklı, bakın ne kadar güzel. on dört euro. Bir tane seçeyim. Ödedim çünkü. Bitmeden yeni, ay yeni Pflanzem olmuş oldu. Evimdekinde ne yapacağım bilmiyorum artık. Bunu da aldım. Hoşuma gitti çünkü. Çok güzeller bakın. Kızlar şu an saat daha sekiz buçuğa geliyor. Yani sekiz yirmi beş geçiyor, ben işten çıktım ama havaya bakın, ben şok. Nasıl karanlık olmuş. Ve hiçbir araba yok. Sırf benimki var orada. Ama size bakın ne aldım göstereyim mi? Çiçek aldım bugün. Hani geçen gün Jysk'te arıyordum ya ama bu sefer gerçeğini aldım. Bakalım Halit buna ne diyecek? Kesin bir şeyler diyecek yine ama ben ne yapayım, çok güzeldi ve on beş euro. Şu an aktüel Lidl'da var ama ben bu videoyu yüklediğimde olur mu olmaz mı bilmiyorum. Tek sorun şu an B M W ile geldim. Altına çöp poşeti koydum bir tane ki e, şey olmasın, siz söyleyin. Ne deniyor ona? Toprağa düşmesin ama açınca size gösteririm. Çok büyük bir çiçek. Ya birkaç bir şey aldım. Ekmek aldım. Yoğurt aldım. Spätzle aldım. Esil'in canı spätzle istiyordu. Bir de taze ekmek aldım. Kızlar canım taze ekmek ve tereyağı istedi. Yarın sabah da yerim. Şimdi ben bir gideyim. Bakın yağmur da yağmış kız. Ama yoruldum valla. Şimdi bunun yerine o çiçeği koyacağım ama başka saksım yok maalesef. Çiçeği çıkaracağım. Bir şey takıldı ayağıma. Ne takıldı kız? Halit de bize böyle bir şeyler hazırlamış. Yedik. Şimdi çiçeğimi getireyim. Şurada duruyor bakın. Çöplerle bile getirdim.
Nasıl duracak çok merak ediyorum.
Üç kırmızı iki. Valla her şey ortada. Şimdi geldik. Ağır böreklere geliyor. Kıymalı kral böreği.
Ay kaldıramadım. Bıçağım ver bir tane de.
Bu üç üç yapacak, ben dört üç yapacağım. Sen de beş dört yapacaksın, zaten bitiyor iş.
Şimdi şefim
Geç bakalım şöyle ince börek gibi tak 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 tak. Sevin sevin.
Ana yaprakları kırık altta. Bir tanesini. Bu da mı kırık kız? Yok.
Evet, nelere dikkat ettin?
Şefim öncelikle size e, güzel bir hamur tuttum. Onu e, yağ ve ayçiçeği ve tereyağı yağıyla birlikte e, sürerek kaplara atarak tereyağı ve ayçiçek yağıyla birlikte e, her kata yağlarını sürerek önce hamurumu streçleyip dinlendirdim.
Tereyağı.
Daha sonrasında e, iç harcımı hazırladım. Kıymamı, soğanımı, sarımsağımı, tuzumu, karabiberimi.
Oha kocaman şpine var.
Ha?
Kocaman şpine var.
Nerede?
Çiçeğin içinde.
Neyin içinde şunu aşkım?
Bunun içinde aşkım.
E ne yapayım?
Alalım mı? Ben çok korkarım.
Hani nerede?
Aa burada.
Hani ben görmüyorum.
Niye görmüyorsun?
Şefim, e, yumuşak bir hamur tuttum.
Hani nerede?
Aşkım burada burada.
E, hamurlarımı ayçiçek yağında
Dur flash aç.
Nasıl görmüyorsun lan kocaman?
dinlendirdim. Bu sırada içimi hazırladım.
Hani nerede?
Soğan ve sarımsaklı kıymadan.
Nasıl? Tamam şey.
Tuz, karabiberine dikkat ettim.
Aha düştü vallahi.
Tamam şöyle yap.
Açarken de şefim sadece ayçiçek yağıyla açtım.
Aşkım yak.
İpince açmaya çalıştım.
Kaçıyor.
Kenarındaki fazlalıkları aldım. E, kıymayı serpiştirdim böyle iyice ufalayıp küçük küçük parçalar halinde.
Oğlum gel buraya ya.
Öldürmeyelim onu.
Sonra rulo yapıp sardım şefim. E, üzerine tereyağı ve ayçiçek yağını birleştirip sürdüm. yirmi yirmi beş dakika vardı şefim fırına girdiğinde ve her beş on dakikada bir çıkarıp tekrar üstüne yağ gezdirdim iyi yağlı pişer diye.
Al onu öyle patiyle atsana hayatım.
Benim iki taraf ya ben seni
Gel.
Gel gel gel.
çekeyim de.
Gel de götüreyim seni gel.
Folyoyla götürsene. Vasıtasıymış tebrik.
Olmaz. Usta da konuştu biraz. Evet, kaptan düellosu. Hüneranızda bu gece en başarılı köy börek yapan ve
Seni boğarım.
Düellosu kazananı.
Herkese ertesi günden merhaba. Ben sabah kalktım, çocukları okula yolladım, saçlarımı yıkadım, kuruttum, düzleştirdim. Annem geldi. Annemle şimdi doktora gideceğiz. Ondan sonra bir postaneye uğrayıp postamı alacağım, paketimi. Saçlarım dün bayağı e, çalışınca hemen yağlanıyor ve saçın rengi de açılmış. Bakın bir. Uçları yine açılmış saçımın rengini de boyamayacağım, böyle kalsın. Ee, postaneye gideceğim. Dünkü paketi alacağım, Halit'in hediyesini. Ondan sonra da oradan yine işe gideceğim. Çok yoruldum ya. Ama yapacak bir şey yok. Yarına çalışacağım. Sonra pazar günü boşum. Kızlar, en son evdekini çektim herhalde sabah. Sonra annemle doktora gittik. Sonra paket almaya gittim postaneye, paket aldım ve işe geldim. Şu an saat sekiz buçuk, şimdi çıktım işten, eve doğru gidiyorum. Videoyu da kapatmaya geldim. Çünkü yarın sabah yine dokuzda kalkıp işe geleceğim. Akşama da kınaya gideceğim. Bakalım bir duruma göre. Çok yorulmazsam. Ama zaten kınada bir şey çekmeyeceğim. Halit'in kuzeni evleniyor yani. Ee, ve kına zaten kadınlar arasında e, çekimde yapmayacağım. O yüzden yarın vlog çekmeyeceğim. Yarın kendime hem çalışacağım hem de e, siz söyleyin, çalışıp e, kınaya gideceğim. Bakalım duruma göre, çünkü saat altı buçuğa kadar çalışacağım. Buradan çıkıp eve gidese de yedi buçuk, yani yedi olur büyük bir ihtimal. O yüzden e, yediden sonra kınaya gitmek ne kadar akıllı mantıklı bilmiyorum. Şimdi bir Halit'le konuştum. Olmadı elbisemi alıp buraya getiririm. Burada giyinirim artık, ne yapayım? <clears throat> Bir bakayım da. Um, Halit'le konuşayım kızlar. Bu arada e, beni Instagram'dan takip etmek isteyenlere iki tane Instagram'ım var. Bir tanesi çalındığı için kapattıramadık o Instagram'ı, öyle kalıyor. Ama bir tanesi de e, yeni açtığım Fadime Halit iki i ile, yok iki E ile iki i ile, evet. Ee, sarı bir elbisem var. Oradan abone olabilirsiniz. E, isterseniz yani takip edebilirsiniz kızlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim videomu. Halit'in artık ayakkabılarını doğum gününde gösteririm size. Ah, çok şükür onu da hallettim. Yarın da bir e, bir şey daha sipariş ettim. Yarın da o gelince bitti doğum günü hediyeleri. Ya Halit'in hep istediği bir şeyleri sipariş ediyorum. Önde polis var. Ve şey koymuş, radar koymuş. <laughs> Ama otobüs durağına radar koymuş. O nasıl bir şey?
Kendinde yok mu? Yok. Her neyse kızlar, öyle işte. Ee, Instagram'dan takip etmek isteyenler edebilir. Yarın vlog gelmiyor. Ee, yani vlog çekmiyorum. Pazar günü belki çekerim, bilmiyorum. Pazartesiden itibaren dört gün arka arkaya çalışıyorum. Yani zaten bugün bu hafta çektiğim vlogları siz hep bir hafta ya da bir buçuk hafta sonra izlediğiniz için kızlar haftaya vlog izlersiniz. Bir cuma cumartesi boşum haftaya, Allah izin verirse ölmem kalmazsam size de vlog çekerim. Bakalım yarına da bir atlatalım da Allah izin verirse. Bugün alışverişi sırf şeker ve kola aldım. Yani hep şeker üzeri bir şey aldım. Çünkü evde yoktu. Ay yine polis durdurdu adamı. Neyse kızlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kapatıyorum.